Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün keşfettiğim oyuncu ile challenge yapıyoruz. Merhaba Gökay, nasılsın?
Merhaba. İyiyim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Önce crossbar challenge yapacağız. Sonra penaltı. Ondan sonra da çift dokunuş gol atmaya çalışacağız. Bakalım kim kazanacak? Ben iddialıyım.
Ben de iddialıyım.
Sen? Bence yenileceksin Gökay.
Göreceğiz.
Hadi bakalım. Challenge'ımız crossbar. Başlıyoruz. Ah be. Yapacak gibisin. Geliyor geliyor. Eyvallah geldi. Geliyor. Hareket vuruşu gelsin. İlk kaleye girecek kişiyi belirlemek için taş kağıt makas yapıyoruz. Üçte biter. Bir, iki, üç. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir sıfır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Penaltı challenge'ımız da berabere bitti. Şimdi son challenge'a giriyoruz. Çift dokunuş challenge'ı. Bakalım kim kazanacak? Hadi bakalım. Videonun daha sonuna geldik. Challenge'ı Gökay kardeşimiz kazandı. Ona kazandığı için C G M Spor özel formamızı takdim ediyoruz. Arkasında adı ve sevdiği numara var. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayatında başarılar dilerim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.